Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer sizlerle e, yine fırça konusu için beraberiz. O yüzden en baştan uyarayım arkadaşlar. Uzun zamandan beri takip eden varsa konu zaten belli. E, sizlerin kısıtlı vakti varsa hiç vaktinizi almayalım arkadaşlar. Zaten konuyu biliyorsunuz. Bu video özellikle yeni takip etmeye başlayan, kanala yeni katılan ya da Instagram üzerinden yeni takibi alan, D M üzerinden birçok mesaj gönderip cevap alamayan birçok kişi için geçerli bir video olacaktır. Şimdi eski takipçiler zaten şunun farkına varmıştır. Demek ki hem YouTube üzerinden hem de D M üzerinden Instagram'da o kadar çok soru gelmiş ki demek ki artık yine bu videonun tazelenmesi gerektiği ortaya çıkmış. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi hem YouTube üzerinde olsun hem Instagram üzerinde olsun her iki tarafta da çoğunuz geçmiş gönderilere pek bakmıyorsunuz. Çünkü e, bayağı bir aşağılarda kalıyor. YouTube'da buna dair birçok video çektim, konuyu anlattım. Instagram'da ise yine birkaç video var, bazı yorumlar var, bazı gönderilerin altında benim yazdığım yazılar var mesela fırçaya dair, kullanmaya dair, tercihe dair. Ama bunlar bayağı bir geçmişte kaldığı için ve tabii ki çoğunuzun da geçmiş gönderilere bakıp, araştırıp oradan bulma zahmetine pek girmediğini düşünüyorum. Ve gelen birçok soruya da cevap olsun diye bu videoyu tekrar e, koymak zorundayım. Yani şöyle gözüküyor sanırım. Her sene bir fırça güncellemesi yapmak durumunda kalacağız. Ben ne kadar anlatırsam anlatayım, e, sürekli yeni gelenler e, soracaklar bu soruyu. Ve tabii ki geçmiş videolara, geçmiş gönderilere, geçmiş yorumlara bakıp da oradan e, cevabı alamayacaklar. Ve aslında arkadaşlar işin özü şu. Şimdi sayfayı yeni takibe aldıysanız veya YouTube kanalıma yeni abone olduysanız şöyle bir şey var. Çoğunlukla fark ediyorsunuzdur. Özellikle YouTube üzerinde birçok videonun altında fırça sorusuna özellikle bir yanıt vermiyorum. Onun dışındaki tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Hepsine dönüş yapmaya çalışıyorum. Ama fark ediyorsanız özellikle fırça soruları her zaman yanıtsız kalıyor. Şöyle bir şey var. Birincisi sorunun hem yanıtı yok. İkincisi ise konuya dair anlattığım birden fazla video var. Ama tabii ki geçmiş gönderiler arasında, geçmiş videolarda paylaştığım şeyler var. Onlara pek bakılmadığı için ulaşamıyorsunuz. Aynı şey Instagram üzerinde de geçerli. Oradan çok fazla D M geliyor. Ve tabii ki hepsine dönüş sağlamaya çalışmak, hepsine izah etmeye çalışmak aslında büyük bir mesai gerektiriyor. Çünkü şimdi siz yazan kişi olarak sanıyorsunuz ki bir tek ben yazdım, bir tek ben soruyorum. Hani keşke böyle olsa mesela beş dakika on dakika ayırmak mevzu değil. Ama e, D M kutusunu size bir gösterebilsem o kadar çok mesaj birikmiş ki ve çoğunun ortak sorusu zaten fırça konusu.
Yani onlarca mesaj var. Hepsine izah etmeye çalışsam en azından bir günümü full yiyecek bir durum. Ve şöyle bir şey de var. Ee, belki de ben yanlış düşünüyor olabilirim ama bu konuda eğer eski takipçilerim beni onaylarsa sevinirim. Sanırım ben ne kadar izah edersem edeyim ikna edici olamıyorum ya da sizlerde ikna olma durumu pek olmuyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer gerçekten hangi fırçayı kullanmak gerektiği noktasında nokta atışı olarak şu markayı, şu numarayı diyebilecek olsam bunu zaten böyle hani pankart yapar asarım bir yerlere. Sayfaya yapıştırırım kocaman bir şekilde. Her tarafa yazarım, çizerim, video yaparım ama maalesef böyle bir şey mümkün değil. Birincisi hepinizin elinize uygun fırça çok farklı olacaktır. İkincisi tecrübe farkımız vardır. Üçüncüsü yapılacak desene göre, objeye göre bu fırça tercihi değişebiliyor. Yani gerçekten ben de istiyorum mesela nokta atışı bir tercih olsun mesela. Ben de gideyim aradığım zaman sadece onu arayayım, bulayım ve onunla yapabileyim. Ama maalesef böyle bir şey mümkün değil. Yani şöyle özetleyeyim. Ben mesela fırça almaya giderken herhangi bir yere şu markayı alacağım ya da şu numaralara bakacağım diye gitmiyorum. Gerçekten benim aradığım bir orantı var fırçanın ucunda. Bu orantı hangilerinde varsa numara fark etmeksizin bu orantıya göre ne kadar fırça varsa onları alacağım, seçeceğim. Yani diğer taraftan şöyle bir şey de var. Diyelim ki ben size cevap verdim. Ben e, herhangi birinize hangi cevabı vermiş olursam olayım istisnasız şekilde hepinize teorik olarak yalan söylemiş olacağım aslında. Ne demek bu? Diyelim ki birinize diyeceğim ki desen beş. O videoda ben desen beş kullanmışım. O videonun altına yorum olarak yazmışsınız hangi marka hangi numara diye. Desen beş yazdım. Başka bir videoda Fanart altı yazacağım. Başka bir videoda Bronze yedi yazacağım. Başka bir videoda Victoria dokuz yazacağım. Başka bir videoya geleceğim. Mor saplı fırçalardan işte yedi sekiz numara veya on iki numara. Yani her video içerisinde benim kullandığım fırçalar değişiyor. Yani buradan anlaşılacağı üzere arkadaşlar, benim böyle özel bir tercihim yok. Tercihim sadece orantı yönünde. Bir orantı var. Ucunun yuvarlaklığı önemli, sivriliği önemli. Ben sadece onu arıyorum. Bu hangisinde varsa gidip alıyorum. Hani dört numaraymış, sekiz numaraymış ona bakmıyorum. Benim burada e, dikkat ettiğim tek nokta küçük motiflerde numaramı küçültüyorum. Çünkü çok fazla tahrire ihtiyacım yok. Büyük motiflerde ise biraz daha fırçamı büyük kullanmaya çalışıyorum ki hani tahrir uzun süre gitsin, uzun bir çizgiyi yapabileyim rahat rahat diye.
Ve o yüzden de hani e, ben size ne kadar cevap vermiş olursam olayım tam olarak doğru olmayacak. Çünkü çoğunuz mesela geliyorsunuz atölyeye. Şimdi bir grup geldi, atıyorum Mart ayında geldi. Masama baktılar. Desen marka var. beş, altı, yedi numaralar var. Tamam. Nisan ayında bir grup geldi. Masama bakıyorlar. Fanart yedi, sekiz, dokuz var. Başka bir zaman başka bir grup geldi. Bakıyorlar masamda mor saplı fırçalar var. Yani her gelen farklı bir fırça görüyor aslında. Ve ben her videoda mutlaka fırçam değişiyor. Şöyle bir şey daha var. Mesela videonun üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra ben de unutuyorum. Çünkü zaten sadece ucu görünüyor fırçanın ve ucundan da e, onu tam olarak hatırlayamıyorum doğal olarak. Yani o videoda e, fanart mıydı, desen miydi, Victoria mıydı, bronz muydu ben de hatırlamıyorum. Ya da kaç numaraydı mesela. O da mesela kadraj yüzünden çok fazla anlayamıyorsunuz bazen. Çünkü çok yakına girdiğimiz zaman büyük görünüyor, uzaktan gelince küçük görünüyor. Ama inanın ki bir zaman geçtikten sonra ben de hatırlamıyorum. Yani bu noktada arkadaşlar şöyle bir durum sanki benim için e, sezinliyorum gibi geliyor bana. Umarım sizler de yanlış anlamazsınız ama sanki sizlerde bir indirgemeci bir yaklaşım varmış gibi bana geliyor bazen. Çünkü e, ne zaman ben e, sizlere gözlemlemeye kalksam buraya geldiğiniz zaman, yani hala ikna olmamak için bir sebep bulabilmek için uğraşıyorsunuz sanki böyle. Yani burada fırçayı görmenize rağmen mesela tam olarak inanasınız gelmiyor. Sanki ben böyle gizli bir yerden bir fırça çıkarsam işte bu desem ha evet deyip sanki böyle işte o sırrı bulduk gibi sevinecek gibi bir durum oluşuyor sanki. Ama böyle bir şey yok. Yani buradaki sizin bu indirgemeci yaklaşımınız, yani o fırçayı bulursam, aynısını alırsam, o tahriri, o bisküviyi direkt aynısını alırsam sanki ben de işimi daha kolay yaparım, benim de fırçam akar gider, ben de rahat rahat yaparım gibi bir his mi oluşuyor acaba sizlerde? Eğer böyle bir şey varsa, bu indirgemeci yaklaşım varsa sizlerde, bu noktada e, isterse üç yıl yapın, isterse beş yıl yapın, herhangi bir gelişim gösteremezsiniz. Yani evet, birçok motifi öğrenirsiniz, çizgileriniz biraz daha düzelir ama belli bir seviyede tıkanır kalırsınız. O aşamadan sonrası gerçekten sizlerin biraz daha gözlemle keşif yapması lazım. Kendinizi zorlamanız lazım bazı aşamalarda. Bunlar oluştuktan sonra işiniz gelişiyor. Çünkü ben de mesela ilk zamanlar yaparken belli bir markayı arıyordum, belli bir numarayı arıyordum ama onu bulamadığım zamanlarda mecburen başka bir fırça, alternatif bakıyordum. E, bakıyordum bu sefer e, o da yapabiliyor. Aynı çizgi çıkabiliyormuş. Ya da daha büyük numara bulduysam aradığım şeyin yerine biraz daha yavaş basarsam fırçamı aynı çizgi olabiliyormuş. Ya da tahriri biraz daha sulandırırsam fırçam daha iyi kayabiliyormuş. Ya da bisküvinin astarını daha dikkatli bir şekilde zımparalarsam ona rağmen e, fırçam kötü olsa da yani biraz daha düzgün çizebiliyormuşum. Ya da Bazı motifleri çok tekrar edersem bu sefer e, elim biraz daha rahat gittiği için fırçanın ucundaki o ayrılmalar ya da e, sivri olmaması her zaman sıkıntı olmayabiliyormuş gibi gibi böyle o kadar çok ufak detay var ki aslında. İşte bu süreçleri sizin kendinizin gözlem yapması lazım, keşif yapması lazım ki bunları aştıktan sonra zaten belli bir markaya takılmıyorsunuz. Sadece bir orantı lazım size. O orantıyı arıyorsunuz. Bulduktan sonra da tahririn kıvamını ayarlayıp işinize devam ediyorsunuz. Ve ben size mesela en küçük kendimden bir örnek vereyim. Ben şimdi gidiyorum mesela fırçam bittiği zaman o dediğim orantıyı arıyorum. Bir sürü dükkana bakıyorum. Bunların içerisinde Victoria oluyor, fanart oluyor, desen oluyor, mor saplı fırça oluyor. Hepsini toparlıyorum. Ve bakın dikkat edin, hepsini kendim gözümle tek tek bakarak alıyorum. Diyelim ki elli tane alıp getirdim. Ve mutlaka bu elli tanenin içinden en az on beş tanesi, yirmi tanesi istediğim şekilde çıkmayabiliyor. Yani ne kadar bakarsam bakayım fırçayı su, suyun içinde açtıktan sonra gerçek kimliği ortaya çıkıyor. Ve o aşamada da illaki bozuk çıkanlar oluyor. Ayırıyorum bir kenara, iyilerle devam ediyorum. Ve bir de şöyle bir şey daha var. Mesela izlemiş olduğunuz videoların hepsinde aslında fırçalarım düzgün değil. Ama e, kamera açısından dolayı, kadrajdan dolayı mesela kimisi size iyiymiş gibi görünüyor. Halbuki ben de fırçayla çok sıkıntı yaşamışım mesela veya tamirlemişim. Öyle bir durumda oluşabiliyor. Mesela bir fırçayı alıyorum on numara. Çizmeye başlıyorum, bakıyorum bozuk. Biraz tamirden geçiyor fırça. dokuza sekize iniyor numarası. Ondan sonra çizmeye başlıyorum. Videosunu çekiyorum. Ve siz altına mesela yorum atıyorsunuz. Hangi marka hangi numara diye. E şimdi ben bozuk fırçayı denk getirmişim. Tamirleyip düzeltmişim. Ben şimdi onu sana nasıl, nasıl söyleyeyim yani? Bunu al desem olmayacak. Bozuk çıkacak. Sen de tamirleyemeyeceksin. Olmayacak. Bir taraftan yazmasam sizler yanlış anlıyorsunuz. Yani o kadar böyle arada kalıyorum ki böyle bir durumda. Şimdi hadi diyelim ki ben bu geçmiş videoları hiç yapmasaydım, yani hangi fırçayı nasıl kullanıyorum bunlardan bahsetmeseydim de ona rağmen bu sorular cevapsız kalsaydı haklıydınız. Ama ben zaten geçmişte bir sürü video yapmışım. Instagram'da birçok gönderide bahsetmişim. Hem paylaşım olarak yazmışım hem yorum olarak yazmışım. Yani o kadar çok bahsetmişim ki artık yani bir aşamadan sonra da artık e, sizlerin biraz geriye dönük keşif yapması gerekiyor. Çünkü e, ben ne dersem diyeyim teorik olarak yalan söylemiş olacağım. Bunu biraz detaylı araştırırsanız fark edersiniz. Girin mesela ta Facebook'tan başlayın. O dönemden beri bütün fırça sorularına hangi yorumları yazmışım. Bir bakın. Sonra Instagram'a geçin. En eski gönderilere gidin mesela. Oradan da bakmaya devam edin. Birinde fanart yazmışımdır, birinde desen yazmışımdır, birinde mor saplı vardır, birinde Victoria vardır. Yani cevapların hepsi bunlar ortada. E şimdi Mesela bunlara rağmen hala e ben hangisini alayım diyenler olabiliyor. Örnek olarak e, bir sürü fırçamı serip anlattığım bir video vardı. O fırçayı izlemiş mesela birisi. Ben demişim ki o videoda bakın bunların hepsini yerine göre kullanmışım, kullanıyorum. Böyle böyle hani birçok izahatı yapmışım. Buna rağmen hala bunlardan hangisini alayım diye soruyor. Yani bu işin artık çıkar bir yolu kalmıyor. Cevap versem yalan söylemiş olacağım. Cevap vermesem başka bir türlü. Yani bu konuda lütfen şu indirgemeci yaklaşımdan artık biraz sıyrılmaya çalışın. Olay tamamen sizde. Yani diyorsunuz ki mesela biz ne zaman sizin gibi çizeriz? Ben mesela her gün çiziyorum. Siz mesela haftada iki gün, üç gün çiziyorsunuz. Ben beş yılda olduysam siz on beş yılda olursunuz. Ki o bile hani zor. Çünkü aralık verdiğiniz için o bile zor. Hani aralık verilmemesi lazım. Elinizin soğumaması lazım. Bu kadar çok e, sabır gerekiyor, zaman gerekiyor. Ama sizlerde mesela bu indirgeci, indirgemeci yaklaşımın etkisi olarak kısa bir zamanda iyi bir seviyeye erişmek isteği oluşuyor. Bir kere böyle bir istek varsa da mesela yanlış bir şey. Bu isteğe giriyorsanız, beklentiye giriyorsanız kusura bakmayın ama bu da çok yanlış bir şey. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ben ve benim gibi insanlar buna en az on yılını vermiş insanlar minimum. Yani on yıldan sonra gerçekten bir potansiyeliniz varsa ortaya çıkıyor. Şimdi ben mesela on beş on altı yıldır yapan biri olarak ben buradayım. Siz iki senede, üç senede benim gibi çizgi yapmaya başlarsanız benim yaptığım işin değeri nerede kalır? Bu sanatın değeri nerede kalır? Yani bu işin, e, emeğini, değerini veren şey zaten bu yılların birikimi, tecrübe, gözlem, keşif, herkesin kendini farklı bir özgünlükte yetiştirmesi gibi birçok şey var. Bu kadar çok şeyi siz, e, üç senede, beş senede erişmeyi düşünüyorsanız bu birincisi yanlış, ikincisi değerini düşüren bir durum, üçüncüsü ise çok fazla emek verip bir noktaya kadar da olsa kendini taşımış bizlere karşı bir haksızlık aslında. Yani bu beklentiye girmeniz açısından söylüyorum. Tabii ki beklemek, istemek güzel şeyler ama siz, e, bunun karşılığında bizim verdiğimiz emeğin, sabrın onda birine vererek erişmek dileğinde olabiliyorsunuz. Ama maalesef bunun belli bir, e, sonucu yok, çıkarı yok. Böyle bir şey beklemeniz yanlış. İndirgemeci bakışınız yanlış arkadaşlar. Lütfen hani aynı tahrir, aynı fırça, aynı bisküvi sizlere bizim gibi aynı sonucu vermeyecek. Siz ne kadar çok ekmek, o kadar çok köfte mantığıyla, sistematiğiyle ancak belli bir değere ulaşabileceksiniz. Bir aşamadan sonra da arkadaşlar şöyle bir şey var.
E, gerçekten sizde bir potansiyel varsa, atıyorum siz on kişisiniz, içinizden birkaç tanesinde bu ortaya çıkacaktır. Ne kadar tutkulu bu işe karşı yaklaşımınız varsa o kadar e, emek verdikten sonra bir potansiyel mutlaka ortaya çıkar ama bu noktada sizin içinizdeki sabır, tutku, artık ne derseniz bunlar önemli. Yani ben çoğunuzda görüyorum, ben çok seviyorum, ben şöyle aşığım Çini'ye, ben şöyleyim böyleyim de yani aslında e, üç beş soruda bunların tamamı çürüyecek tezler. Yani soracağım üç beş tane soru, pat göçecek, yani bunun kaçarı yok. Ama bu noktada tabii ki sizlerin biraz daha aynayı kendinize tutup bir yüzleşme yapmanız lazım. Eğer bu yüzleşmeden kaçacaksanız e, bu noktada hani herhangi bir gelişim, ilerleme beklemeniz de çok yanlış olur. Durum böyle arkadaşlar. Siz yeni takipçilerime, yeni abonelerime konuyu biraz özetlemeye çalıştım. Daha detaylı isterseniz lütfen ne olur hem YouTube'dan hem Instagram'dan, hatta zamanınız varsa Facebook üzerinden çok eski gönderilerime bakın, çok eski videolara bakın, yorumlara bakın vesaire. Yani hepsini ortaya toparlayınca aslında e, net bir cevabın olmadığı ortaya çıkacak ve bu da sizin aslında gerçekten cevabınız olacak. Umarım derdimi e, tam olarak izah edebilmişimdir. Umarım e, kimseyi kırmamışımdır. Yani biraz bazı noktalarda biraz sert konuştum ama mecburum arkadaşlar. Sonuçta eğer bana hocam diyorsanız bir hocanız olarak da benim size bazı gerçekleri ortaya koymam gerekiyor. Siz de bunlara göre bir kendinize yol çizerseniz belki o zaman gelişiminiz biraz daha hızlanabilir. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.